Merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Karınca Lobisi kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün bu önündeki karınca, kraliçe karıncalı karıncayı inceleyeceğiz. Bu yeni bulduğum bir karınca. Ee, Aphaenogaster subterenna türüne ait bir karınca. Yeni buldum. Daha üç gün oldu. üç dört gündür bu şeyin içinde. Şöyle ilk önce bir ufaktan bir göstereyim. Şöyle güzelce bir netlesin. Ee, gördüğünüz gibi böyle altı yedi milim, yedi sekiz milim civarında bir karınca. Biraz stres soktuk ama şöyle ilk yumurtalarını verdi. Sayıyorum. yedi sekiz tane bir yumurta var. Küçük küçük. Ee, görüyorsunuz umarım. Biraz stres soktuk ama şöyle yaşam alanı yaptım test tüpüne. Ee, alır almaz direkt eve geçince yaptım test tüpünü. Test tüpüne yalnız bir hata yaptım galiba. Yani tam hatam bilmiyorum ama şöyle ufak bir, yani bir hava kabarcığı olmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu ilk başta çok küçük küçük kabarcıklar vardı. Ee, belki hani çok nemi seviyordur. Bir, bir yer, bir videoda görmüştüm. Nemi seven bir karıncaydı. Belki hani nemi çok sevdiğinden biraz hızlı içmiştir ya da benim hatamdan dolayı böyle bir kabarcık oluştu. Onu e, söylerseniz sevinirim. E, türünü bir forumdan öğrendim. E, Karınca Çiftliğim forumundan öğrendim. Oraya fotoğraflarını attım. Onlar e, bu türe ait bir karınca olduğunu söyledi. E, karınca çok böyle zor bir bakımı olan bir karınca değil. Hani kolay kolay orta bir şey var. Benim de ilk karıncam olduğu için benim için de hani iyi olur. E, güzel güzel öğreniriz. E, bu kanalda bu karıncayı ve devamı gelirse başka karıncaları e, büyüteceğiz. Güzel koloniler kuracağız. E, yeri gelecek ben size öğreteceğim. Yeri gelecek siz bildiklerinizi bana aktaracaksınız. E, ben ufak ufak hani zaten öğrenmeye başladım. Birkaç aydır araştırıyorum. E, şöyle bir stand da yaptım. Bu tabii çok önemli bir şey değil ama ben hani yapmak istedim. Biraz şov yani. E, karıncalarımız büyüyünce güzel bir formikaryum da yapacağım. Çok güzel formikaryumlar yapacağım. E, hatta şöyle birkaç bir şey buldum. Güzel fikirlerim var. Şöyle formikaryum yapım videoları da gelecek bu kanalda. Umarım güzel bir e, koloni kurarız. Karıncamıza geldiğimizde karınca çok böyle dediğim gibi çok zor bir karınca değil. Hani galiba e, mesorların akrabası gibi bir şey de öğrendim. E, hafif e, şeyler, tohumlar yiyebiliyorlarmış. Yani arada bir tohum desteği yaparız. Kabul ederlerse e, böyle bir hafta, haftada bir gibi bir e, tohum da verebilirim. Onun dışında yine şekerli su, enerji kaynağı e, ve hani diğer proteinlerden kullanıyor. E, başta çok fazla protein veremeyebilirim. Hani un kurdu sipariş etmem lazım. Dışarıdan bulduğum hani herhangi bir böceğe de vermek istemiyorum. Çünkü bu çevrede ilaçlama yapılıyor. Hani kötü etkileyebilir. Ee, hani o yüzden hani hemen yapamayabilirim. E, canlı yem beslemesini hemen yapamayabilirim. Onun dışında herhangi bir şekilde hani e, sizlerin tavsiyeleri varsa onları da alırım. Besleme açısından olsun, bu yer olsun. Bir de şu e, su kısmını söylerseniz sevinirim. E, bu karıncayı şöyle buldum ben. Normal iş yerindeydim, çalışıyordum. Çok şansa bala buldum bu arada. Bir anda hani karşımda çıktı. Normalde üç dört aydır arıyorum ben. Bir anda karşıma çıktı. O an direkt kola şişesinin içine koydum. E, doğru mu yaptım bilmiyorum ama biraz o kolanın o kalıntılarından içti. E, bunu gördüm, gözlemledim. Direkt eve gittiğimde e, bu test tüpüne aktardım. Bir değişik tavırları vardı. Bunu sorduğumda evet koladan da olabilir dediler. Strese girmiş olabilir dediler ama şu an hani bir sıkıntısı yok. Şöyle tekrardan göstereyim. Biraz aydınlık bir ortamdayız ama şöyle hani yumurtalarını falan da çıkardı. üç dört günde. Şöyle güzel bir karınca, böyle sarı detayları olan bir karınca. Şöyle şeyinde e, şuradaki pamuğu da biraz daralttım. Hani öyle söylemişlerdi. Şöyle su kısmı da böyle. Şöyle bir de kağıt sardım etrafına. Şu anlık bir sıkıntı yok. Hani ilk işçiler çıkana kadar herhangi bir besleme yapılmasına gerek yok dediler. Ben de ona göre hani şu an bir besleme yapmadım. İlk işler çıkınca ilk e, bir video daha çekeceğim tabii ki de. Onda da e, anlatacağım yine biraz daha öğrendiklerimi. Bu videomuz yani sadece bir hem bilgilendirme hem de bir karıncamızı tanıtma olacak. E, bu türe ait çok fazla video görmedim. Hani en azından Türk kanallarında çok fazla video, video görmedim. O yüzden pek bir bilgim yok. E, sadece hani araştırdığım kadarıyla biliyorum. E, siz de bildiğiniz şeyleri yine yorumlarda bana anlatırsanız çok sevinirim. E, hem beraber büyütmüş oluruz, hem siz öğrenirsiniz hem ben öğrenirim. E, güzel bir şekilde e, kolonimizi büyütürüz. E, tabii koloni büyüyünce direkt şey de yapacağım. Formikarium yapacağım. Tabii ona bir ay, bir buçuk ay, iki ay vardır. E, tam zamanı kestiremiyorum. İlk işçiler çıkınca e, bir video daha ekleyeceğim. E, şu an hani pek anlatacak da başka bir şey yok diye düşünüyorum. E, diğer bir videoda görüşmek üzere. İlk işçiler çıktığında yeni bir güncelleme yapacağım. E, o zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.